Olmak bizler için de çok büyük bir kazanç. Öylesine önemli, öylesine değerli, öylesine tarihe not düşen bir partinin mensuplarıyız ki 2001 yılında bu yola çıkarken <clears throat> öncelikle siyaset tarihinde ezberleri bozan bir takım anlayışları biz maddeledik. Bunlardan bir tanesi insanı yaşat ki devlet yaşasın dedik ve siyasetin merkezine insanı yerleştirdik AK Parti olarak. Yine yaratılanı yaradandan ötürü severiz dedik ve siyasette sevgi ve saygının vazgeçilmez olduğunu belirttik. Ve ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız diyerek de siyasette ilkeli bir duruşun var olması gerektiğini, dik durabilmeyi söyledik ve bunu gerçekleştirdik. 11 yıldır çok şükür Sayın Başbakanımızın liderliğinde, Sayın Bakanlarımızla, tüm teşkilatımızla milletten almış olduğumuz destekle beraber de bugün her yerde, İzmir'in her köşesinde başımız dik, alnımız ak, İzmir'e yaptığımız hizmetleri, ülkemize yaptığımız hizmetleri anlatıyoruz. Bunu da anlatmaya devam edeceğiz. Ben 9 Eylül gününü Sayın Bakanım hiç unutmuyorum. Ve o gün o meydanda bir takım ideolojik düşüncenin, aslında içi boş söylemlerin, bu ülkeye hiçbir yararı ve faydası olmayan siyasi yaklaşımın yaptıklarını görünce ben kendime bir söz vermiştim. 9 Eylül gününden sonra eğer İzmir'de 10 el sıkıyorsam bundan sonra 30 el sıkmak için uğraşacağım. İzmir'de 3 kapı çalıyorsam bundan sonra 30 kapı çalmak için uğraşacağım. Ve İzmir'in her köşesinde, her metresinde, her sokağında, her mahallesinde AK Parti'nin aslında ne olduğunu, AK Parti'nin bu ülkenin geleceği olduğunu ve AK Parti'nin sadece gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için var olduğunu anlatacağım sözü vermiştim. Şimdi buraya gelirken arkadaşım bana söyledi, 2011 genel seçimlerinden bu yana bugün Tire İlçe Danışma Toplantısı benim 800. programım. İnşallah teşkilat mensuplarımızla, arkadaşlarımızla beraber daha çok programlarda olacağız. İzmir'i karış karış gezeceğiz ve İzmir'in bu makus talihini 2014 yerel seçimlerinde hep birlikte değiştireceğiz diyorum.
Evet, çok önemli hizmetler yaptık. Bugün eğitimden sağlığa, ulaşımdan ekonomiye kadar bu ülkenin insanının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu için, bunu hak ettiği için gerekli olan hizmetlerin birçoğunu yerine getirdik. Ama bugün ülke olarak çok çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Bizim belki omzumuzdaki en büyük kamburlardan bir tanesi inşallah terör problemini de hep birlikte çözmek için yola çıktık. Şimdi dünyaya baktığınızda dünyada terör sorunuyla uğraşan ülkelerin bunu nasıl çözdüğünü incelediğinizde o ülkedeki tüm siyasi partilerin el ele verdiğini ve tek bir duruş sergilediğine şahit oluyoruz. Bu birlik ve beraberlikle terörü çok daha kısa bir sürede çözmüşler. Peki biz yıllardır neyi anlatmaya çalışıyoruz? Terörü bitirelim, annelerin gözyaşlarını durduralım diye mücadele veriyoruz. Ama maalesef muhalefet partilerinden aynı desteği göremiyoruz. Ama bizim arkamızda onların bugüne kadar fark etmediği çok büyük bir güç var. O da milletimizin gücü, teşkilatımızın gücü. İnşallah bu sorundan da ülkemizi kurtarmak bize nasip olacak. Ben biraz önce Kaymakçı'da da söyledim. Bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Siyaset bir kenara, milletvekilliği bir kenara. Ben bir anneyim ve iki oğlum var. Ve bugün artık ülkemizde annelerin oğullarını askere gönderirken acaba şehit haberini alır mıyım endişesini artık yaşamasını istemiyorum. Bunun için kararlılıkla terörün çözümü noktasında ilerliyoruz. Ve bakıyoruz ki muhalefet partilerine, AK Parti ile 11 yıldır iktidarda olan AK Parti ile milliyetçilik yarışına giriyorlar. Şimdi bizim bunu İzmir'de, Tire'de, ev ev, sokak sokak vatandaşlarımıza anlatmamız gerekiyor. Gerçek milliyetçilik nedir? Bugün 1 milyar dolar borç almak için ülke ülke gezmek mi? Yoksa Merkez Bankası döviz rezervini 27 milyar dolardan 130 milyar dolara taşımak mı? Bugün gerçek milliyetçilik işte Tire'de örnek bir devlet hastanesi yapmak mı? Yoksa onların dediği gibi sadece lafla milliyetçiliği savunmak mı? Bugün gerçek milliyetçilik duble yollar yapmak, otoyollar yapmak, havaalanları yapmak. Bugün gerçek milliyetçilik eğitimin önündeki engelleri açmak. Bugün gerçek milliyetçilik 81 ile üniversite kurmaktır. Bunu her yerde defaatle söylemek bizim boynumuzun borcu. Ben inanıyorum ki milletimizin desteği, Hükümetimizin, iktidarımızın kararlılığıyla bu önemli problemi de geride bırakacak. Artık tarih sayfaları, tarih kitapları terörün çözümünü gerçekleştiren AK Parti'yi gerçek yerinde, gerçek değerinde yazacaktır diye düşünüyorum. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Bu ülkenin milli değerleri, bu ülkenin kültürü, geleneği, geleceği bugüne kadar hiçbir kurum, hiçbir kuruluşla pazarlık konusu yapılmamıştır. Bundan sonra da yapılmayacaktır. Bunu defaatle söyleyelim. Çünkü bu değerler bizim namusumuzdur, onurumuzdur, şerefimizdir diyorum ben. Sözün piri burada Sayın Bakanım. O yüzden konuşmamı çok uzatmak istemiyorum. İlçe danışma toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin, yar ve yardımcısı olsun diyorum.